Kırpılmış görünümü göreceğiz ki İngilizcesi crop view'dur bu komutun. Kırpılmış görünümden önce detay görünümü size hatırlatayım. Detay görünümde biz ne yapardık? Bir yere vurgulamak istiyorsak, mesela burası bizim için çok önemliyse ya da şu köşe, burayı seçerdik ve yan tarafı büyütüp alırdık. Ama orijinal dosya kalırdı ve dikkat dağıtmaya devam ederdi. Şimdi kırpılmış görünümün bundan farkı ne? Ona geleyim. Bakın, kırpılmış görünüm için ilk öncelikle bir çizime sahip olmanız lazım. Değilseniz bile kırpılmış görünüme girince zaten uyarıyor. Önce bir çizim yapın diyor. Tamam. Geliyorum ve az, aynen az önceki gibi bir daire çiziyorum. Bitti. Escape'e bastım. Seçmemiş halde olduğumu varsayıyorum. Seçili de bırakabilirsiniz. Kırpılmış görünüme giriyorum ve bu çizimi seçiyorum. Ya da tam tersi, ikisini de yapabilirsiniz. Bunu seçip kırpılmış görünüme giriyorum. Seçtiğiniz anda geri kalan her şey gidiyor. Sadece burası kalıyor. Sonrasında dilerseniz bunun ölçeğini değiştirerek olayı büyütebilirsiniz. Daha detaylı gözüksün. Pardon, sadece bununkine. Şimdi e, kırpılmış görünümü düzenlemek isterseniz ne olacak? Sağ tıklayın, kırpılmış görünüm düzenle deyin ya da aynı şekilde unsur ağacından gelip bunu düzenleyebilirsiniz. Yani e, seçtiğiniz görünüm hangisi ise teknik resim içerisinde onun teknik resim sheet'ine tıklayıp kırpılmış görünümü düzenle diyebilirsiniz. Bakın, düzenle dediğiniz zaman bu dairenin yerini değiştirebiliyorsunuz ya da boyutunu büyütebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi işlem yapabilirsiniz. OK dediğiniz zaman bu sefer kırpılma ona göre değişiyor. Kırpılmayı da sağ tıklayarak gelip kırpılmış görünüşü kaldır diyerek kaldırabilirsiniz. Sonrasında bu sketch'e ihtiyacınız yoksa ya silin ya saklayın.